Sebep söylemedi öyle mi? O gün, o muhit. Neden onun için önemli bilmiyoruz yani.
Yok, bilmiyoruz. Ama bilgi bizde. Yani Kaan'ın eli mahkum. O bir şey söyleyene kadar biz bu bilgileri ona vermeyebiliriz.
Yok. Öyle yapmayalım. Madem bir adım attı, bizden yardım istedi. Biz de karşılık verelim. Kime gideceğini, gücün kimde olduğunu yardım istediği zaman bilsin. Zaten öyle bir çocuk değil. Muhakkak kendini borçlu hissedecektir.
Amirim, ama bu şekilde bu bilgileri bir hiç karşılığında veriyormuşuz gibi geliyor bana.
Hiç karşılığında değil, öyle düşünme. Dosyayı hemen verme. Biraz zorla. Israrcı ve meraklı görünme ama soracağını da sor. Hatta başka bir şey isterse onu da verelim. Bakalım bu Kaan bizi nereye götürecek? İşkillenmesin istiyorum, anladın mı? Rahat çalışsın, rahat olsun. Hı?
Araba yeni.
İşe yarıyorum işe. Terfi aldım.
Allah gobel, Cihangir abim alsın kullansın dedi. İyi yere tüken açtın.
Bu dosya benim mi yoksa?
Hı hı.
Süpersin.
Dosyayı hemen verme. Biraz zorla. Israrcı ve meraklı görünme ama soracağını da sor. Hatta başka bir şey isterse onu da verelim. Bakalım bu çocuk bizi nereye götürecek?
Ben de iyiyim Kaan. Sağ ol sorduğun için. Sen nasılsın?
E sen boş beleş muhabbet sevmiyorsun diye ben direkt konuya girdim. Yoksa ne? Üç köfte yirmi beş kuruş. Bende laf çok. Bu sene yaz da olmadı sanki be. Ha? Eskiden böyle miydi? Şuralar hep dutluktu, hep. Aha. Her yer bina doldu. Nefes alamıyoruz. Nasılım?
Tamam, uzatma. Evet, ilk önce bu dosyayı neden istediğini söyleyeceksin bana. Öyle ileride mileride yok. Unut onu. Şimdi konuşalım. Ben de sana yardım edeyim.
Hani birbirimize güvenecektik bundan sonra?
E sana güveniyorum ki emniyetten dosya getiriyorum değil mi? Sen de bana güveneceksin Kaan. Neymiş şu mesele anlatacaksın.
Kendim bir anlasam, bir anlasam sana da anlatacağım da çözemiyorum.
E tamam. Ortak sayılırız, yardımcı olayım.
Şöyle yapalım. Ben bu konuyla ilgili bir iki adım atayım. Bilgileri toplayayım, sonra sana getireyim, beraber ilerleyelim.
İyi tamam. Al.
Çok çabuk oldu ya. <laughs> Ben şok.
Verdiğin tarih ve yerle ilgili ifadeler, şikayetler falan var burada. Yani eğer bana daha net bir bilgi verseydin, ben de sana daha net şeyler getirebilirdim.
Yok, mühim değil. Bu yeter de. Bu nedir?
Bir olayla ilgili ifade vermiş bu vatandaş. Ama geri çekmiş ifadesini. O yüzden kayda bir şey işlenmemiş. Yani yanlış anlaşılma falan boş bir iş olabilir. Oluyor böyle. Sabah komşusuna kızıyor, şikayet ediyor, ifade veriyor. Öğlen pişman oluyor, geri çekiyor. Çok var böylesi.
Anladım. Önemli bir şey değil yani.
Yani öyle olsa daha çok bilgi olurdu.
Peki tamam. Sağ ol.
Ee, buldun mu istediğini?
E bakmadın mı içine? Bir şey yok ki bunda.
Allah Allah.
Ha. Bu arada sahiden teşekkür ederim. Yani benim için önemliydi. Yardım ettiniz. Cemal amirime de selam ederim.
Onun haberi yok ki.
Niye?
İzin vermeyebilirdi. Ben getirdim bu dosyayı sana. Aramızda.
Vay. Tamam. Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Bari bin yanıma da benzin yakmayalım. Doktor amca.
Ay. Yalnız gelmemişsin yine.
Kopamıyoruz maalesef. Ben nereye, o oraya.
Kısmet oğlum. Kaderden kaçınmaz. Ne yaptın?
Hapisten çıkınca gitmem gereken yere anca gidiyorum.
Olsun varsın. Geç olsun da güç olmasın. Var mı yeni haber?
Var gibi. Olay günü biri polise ifade vermiş. Sonra da ifadesini geri çekmiş.
Korkmuş da vazgeçmiş. Öyle mi?
İşte fikrini niye değiştirmiş? Onu soracağım.
Poliste ölüm kalım gözüküyor mu?
Benim gördüğüm raporda yoktu. Ayrıca sanmıyorum. Öyle bir şey olsa mahkemede üstüme ihale edilirdi.
İyi ki de olmamış. Yok yere bir de katil mi olacaktı? Belki de ölmedi hakikaten. Kalktı gitti. Yaralıydı.
Nerede o zaman?
O da doğru. İki yıl geçti. Çıkardı ortaya illaki.
Bir şahit varmış meğer.
Polise güvenmeyen sana nasıl güvenecek?
Bulacağız bir yolunu, bulacağız. Ama önce senin bana yardım etmen gerek. Kaderimden kaçmam için.
Benim de başım belaya sokacaksın sonunda.
O bana kızar, sana değil. <laughs>
Arkadaşım bu iki oldu. Bunu unutmam, haberin olsun.
Buyurun ben Kaan. Piyadeniz.
İşin düşünce pek güzel anlatıyorsun. Güvenelim birbirimize, biz yol arkadaşıyız, şu bu.
Fikrim değişmedi. Güvenmeliyiz birbirimize.
E bu yaptığın ne o zaman Kaan?
İşte karşılıklı olacak o. Dikiz aynasından baktığım zaman seni görmediğim gün inanacağım bana güvendiğine.
Ha öyle mi? O zaman aç kulağını da dinle beni. Böyle sürerse zaten bu kaçamakların çok da uzun sürmeyecek. Yakında tekrar içeride bulacaksın kendini.
Sonuçta ipler senin elinde amirim. Öyle dersen öyle olur. Başka türlü dersen başka türlü.
Durumun farkındayım ve inadına yapıyorum diyorsun yani. İyi, keyfin bilir. Madem öyle ödersin bedelini.
A Allah Allah. Sert.
Buyur.
Teyzeciğim hayırlı günler. Emrah'a bakmıştım ben.
Oy, sen Emrah'ın nesisin? Ne edeceksin Emrah'ı?
Asker arkadaşım ben onun. Tezkereden sonra görüşecektik. Bir türlü görüşemedik.
Telefonu yok mu? Niye aramayısın da kapıya, kapıya kadar geliyorsun?
Ya arıyorum arıyorum açmayı da. Yok mudur öyle?
Yoktur da.
Nerede dur?
İşe gitti.
Ya nerede dur? Taksi taksi söyleme daha söyle.
O pislik yuvasına Allah'ın cezası. Dersin başka yere hiçbir iş yok. Bir kurtulamadı o batakhanelerden.
Bu emperyali mi değilsin?
Ha, bak sen de biliyorsun. Allah'ım onları yok etsin he. De bakayım. Yoksa sen de mi o yolun yolcususun? Yüzün de tertemiz ama.
Ya ağzından yel alsın tövbe de benim ne işim olur öyle? Neyse teyzeciğim kal sağlıcakla.
Haydi güle güle.
Haydi.